Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 1. Star Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Pamukkale Turizm, Muğla, Marmaris, Demir TV iyi yolculuklar diler. Adana, Demir TV iyi yolculuklar diler. Gaziantep, Çayırağası, Kütahya, Konya, Adana, Gaziantep, Demir TV iyi yolculuklar diler. Özelbistan, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım afiyet olsun. Saat 2. Lüks Yalova Seyahat, Yalova, Gölcük, İzmit, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Villa İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Best One, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Kuntur, İstanbul, Edirne, Kapıkule, Ruse, Bulgaristan, Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, Saat 2. 2 metro peş peşe. Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Metro Turizm, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Düzce Güven, Balıkesir, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Özelbistan iyi yolculuklar diler. Özelbistan iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanlarım. Saat kaçta kalkıyorsunuz? İşte. Ne kadar sürüyor Elbistan'a varmak? Kaç saat? Bursa Terminal. Kaçta? <laughs> Evet. Saat kaçta Elbistan'da oluyorsunuz? Sabah saat 6'da. Evet. Evet. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım.
Teşekkürler.
3 İstanbul Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Özelbistan. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12:14 As Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12:14 Muş yolu. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Saat 14:50 İstanbul Kalesi. Otobüs geliyor, otobüs. İstanbul. İstanbul Kalesi İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 1. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. İstanbul Kalesi. İyi yolculuklar diler. Mardin Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. <laughs> Nasılsın kaptanım? Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. İstanbul Kalesi iyi yolculuklar diler. Saat 12:38. Ebetur, Düzce, Alaplı, Zonguldak, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Metro Turizm, İzmir, Alaçatı, Çeşme, Demir TV iyi yolculuklar diler. Öz Diyarbakır, Eskişehir, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat, Metro Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Teşekkür ederim kaptanım.
Çanakkale'den gelmekte.
Evet. Çanakkale'den Ankara'ya gidiyor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Van Gölü Turizm, Balıkesir Akser Turizm, Urfa Cesur, Kamil Koç, Salihli Güven, Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler. Salihli Güven, Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem, Pamukkale Turizm. Saat 1. Efe Tur, Düzce, Ereğli, Zonguldak, Demir TV iyi yolculuklar diler.
İki Efe Tur yan yana. As Adana. Saat 1. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Lüks Yalova Seyahat Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Demir TV iyi yolculuklar diler. Adıyaman Ünal. Lüks Yalova Seyahat Gülaras. Urfa Cesur, Kaptanoğlu, Düzce Güven, Metro Turizm, İstanbul Kalesi, Villa İstanbul, Kamberoğlu, Özlem Diyarbakır. Saat 1.30 As Kahramanmaraş, Konya, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur. As Kahramanmaraş, Konya, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Metro Turizm, İzmir, Alaçatı, Çeşme. Demir TV iyi yolculuklar diler. Öz Diyarbakır, Eskişehir, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Antalya Net Turizm, Antalya, Alanya. Demir TV iyi yolculuklar diler. Bilecik Seyahat. Lüks Yalova Seyahat. Saat 1 İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sahil Seyahat, Ankara, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat 1. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Balıkesir Akşehir Turizm, Manisa, Akhisar, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Urfa, Cesur. Salihli Güven Turizm. Balıkesir, Manisa, Akhisar, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Pamukkale Turizm, Bandırma, Çanakkale. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Varan Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Soma Seyahat İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur. Saat 12 Kale Seyahat. İstanbul Kırklareli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Gaziantep Ben Turizm. Fındıkkale iyi yolculuklar diler. Karadeniz'in yıldızı Fındıkkale. Saat 12 Soma Seyahat. Çanakkale Truva Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Ağrı Dağı, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Lüks Yalova Seyahat, Yalova, İzmit, Adapazarı, Sahil Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm.
Pamukkale Turizm Eskişehir, Ankara. İki Kamil Koç yan yana. Bandırma Gönen Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Muş Ovası, Ankara, Sivas, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kamberoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Mardin Seyahat.